Neticede şirketler çok harcıyor ama işte bu değirmenin suyu nereden geliyor muhabbeti var. Bir de şimdi bir yarım saat kadar önce hemen acaba bunu konuşur muyuz diye ben internet sitesine Financial Times'ın şeyini atıyordum dostlar. Hemen onu bir bulayım ben şuradan. Orada çünkü çok güzel grafikler var şeylerle ilgili. OpenAI ile ilgili. Oradan hemen şimdi yansıtacağım ben size, o grafikler üzerinden konuşalım. Ne oldu dedin? Tahmin, yani bir tahmin sadece Efe. Hemen şimdi getiriyorum ekrana da. Şimdi Financial Times'ta 12 saat önce, yani Amerikan piyasaları açıkken en azından FT'de 12 saat önce girdi diyordu bu haber. 12 saat kadar önce bir haber girmiş. Haberin de öncelikle şu şeyine dikkatinizi çekmek isterim. Önce bir ekrana getireyim de ekrana getirememişim. Bakın şurada önce FT haberini <laughs> şey yapayım. Şimdi bir defa FT'nin seçtiği resim seçimleri çok önemli biliyorsunuz neticede. Çok offside mı desek, artık aşırı agresif mi desek, aşırı kötümser mi desek. Gördüğünüz gibi belki dinleyenler vardır dostlar. Dinleyenler için kısaca böyle tarif de etmeye çalışayım. Hani ortalık yangın yeri, öyle söyleyeyim. Sam Altman da öyle koltuğunda oturuyor. Buradan şunu demeye getiriyorlar. Yani tamam kardeşim, biz de hep bunu konuşuyoruz zaten. Kaç gündür bunu konuşuyoruz. Bir terslik var diyoruz. Yani o terslik de şu dostlar. İşte tamam harcayın. Belki az bile, eyvallah. Yani belki daha fazla harcamanız gerekiyor. Ona diyecek bir şey yok ama işte bu değirmenin suyu nereden geliyor? Hep hesaplamalar var biliyorsunuz, artık iyice ezberledik. Bugüne kadarki harcama, OpenAI'nin harcama taahhütleri 1.4 trilyon dolar. Tabii kimi kısmı ortaklıklar falan tabii ki ama nereden baksanız yarısından fazlası da kendisine düşüyor. Dolayısıyla nereden gelecek bu şey? Dolayısıyla birazcık da bunu sorgulamış ama ya bunu sorgulamış derken aslında bunu sorgulamıyor. Aslında diyor ki FT'deki haber, işte bunların giderleri var. Tabii computing ne denir? Bunların işletme giderleri var ama işletmeyi şey anlamında kullanıyorum. İşlemci giderleri var diye şey yapayım. Bunların tabii data merkezlerini kullanıyor, serverları kullanıyor, şunları bunları kullanıyor. Tabii ki Azure kullanıyor. Microsoft'la işbirliğinden dolayı dostlar. Dolayısıyla bunun getirdiği maliyetler var ve bu maliyetler aslında bize söylenenden, OpenAI'nin söylediklerinden çok fazla diyorlar.
Neden fazla diyorlar? Gitmişler Azure ve Microsoft tarafından şey yapmışlar bunu, bazı çıkarımlar yapmışlar. Bunlar çıkarım dostlar. Yani net şeyler değil ama sorguluyorlar neticede. Azure tarafından, Microsoft tarafından çıkarmışlar. Dolayısıyla diyorlar ki ya aslında bize OpenAI'ın söylediğinden çok fazla. Şimdi burada şu, yani burada FT'yi doğru kabul etmemek lazım. Bu da neticede bir sorular soruyorlar. Şüpheliler. Elimizde tam OpenAI verileri yok diyorlar. Dolayısıyla dolaylı yollardan OpenAI'ın giderlerini hesaplamaya çalışıyorlar dostlar. Dolayısıyla hani ona yanlış buna doğru dememek lazım ama Sam Altman neticede çok güvenilir bir adam değil. Yani dolayısıyla Sam Altman bunu yapıyor mudur? Yapıyordur, bana bir ön yargı olarak söylüyorum sadece. Bir sezgi olarak söylüyorum. O bakımdan ben ciddiye alıyorum bunu. Şimdi ciddiye alıyorum derken daha fazla böyle içeriğinden bahsetmiyorum ama bazı şeyler var dostlar. Şimdi burada tabii Azure serverlarını kullanıyor dedik. Azure işlemcilerini kullanıyoruz dedik dostlar. Bu arada ben bu şeyleri ekrana yansıttıktan bir süre sonra dostlar biliyorsunuz bazen donmalar oluyor. Şu arka taraftaki şeyler varsa onları ben kapatayım. Donmalar olursa da söylersiniz, bu ekrana yansıtmak işinden vazgeçeriz. Ben şuradan arka taraftaki gereksiz şeyleri de kapatayım bir taraftan. Şimdi bakın burada şöyle bir şey var dostlar. İşte Azure'daki maliyetlerini, giderlerini, Azure dediğimiz biliyorsunuz Microsoft'un işte bu data center şeyi, yani AWS gibi, işte Google'ın cloud'u gibi bir şey. Şimdi Azure'daki giderleri, bu giderlere baktığımız zaman data center giderleri diyebiliriz biz buna. Interference falan demiş de şimdi çok fazla da terim karıştırmayalım dostlar. İşte Azure'daki data merkezi giderleri diyelim, biz maliyetleri diyelim kabaca aşağı yukarı. Çok da şey yapmayın şimdi, o öyle değil, bu interface bu değil demeyin. Şimdi burada gidişatı söyleyeceğim size. Bakın bu 2024'ün ilk çeyreğinden başlıyor. Bugün 2025'in son çeyreğine geldik. Bunlar çeyreklik şeyler. Dolayısıyla bu çeyreklik giderlere baktığımız zaman neredeyse şu an artık çeyreklik gideri 4 milyar dolara varmış durumda. Bunlar da diyorlar ki ya o zaman hani yıllığa baktığımız zaman böyle giderse zaten işte 12 milyar doları falan geçecek diyorlar. Daha önemlisi ya bunu geçiyorum. Burada sadece size şey için gösterdim. Tabii ki kullanıcı sayısı falan artıyor. Eyvallah diyeceğim bir şey yok ama kullanıcı sayısıyla birlikte burada şeyler de artıyor tabii ki. Maliyetler de artıyor ve maliyetler, tekrar söyleyeyim, Financial Times'ın temel şeyi maliyetlerin artıyor oluşu dostlar. Yani burada maliyetlerin artışı normal, düzeltiyorum. Yan ekrandan başka bir şey gitti. Bize OpenAI'nin söylediği kadar değil diyor. Yoksa tabii ki maliyetler artacak. Yani burada bir sorun yok. Kullanıcı sayısı arttığı zaman, sorgular arttığı zaman maliyetler de artacak. Şimdi asıl size göstermek istediğim şey şu.
Acaba şunu mu göstersem, şunu mu göstersem? Şu daha iyi durumu anlamak için. Şuraya bir getireyim dostlar. Şimdi dostlar, burada zurnanın zırt dediği yer şurası. Size de yansıyor değil mi? Yansıyor. Şimdi burada şu mavi şeyler dostlar giderler. Şurada mavi şeyler de giderler. Yani bu ve sadece Azure giderleri. Az önce bahsettiğimiz yoksa bir şirketin tabii ki pek çok işletme gideri var. Burada tek tek söylemeyelim ama sadece ve sadece data merkezleri giderleri var. Şu kırmızıları merak edebilirsiniz. Kırmızılar da biliyorsunuz Microsoft, bu işten en karlı çıkan Microsoft. Hem data merkezlerini kullandırıyor, işletiyor. Hem OpenAI'den pay alıyor, %20 pay alıyor. Dolayısıyla Microsoft'un keyfi çok yerinde dostlar. Yani Microsoft'ta pek bir şey olmuyor. Ama şurada bakın genel olarak da şu kolonlarda neymiş? OpenAI'nin cirosuymuş dostlar. Cirosuna baktığımızda tamam, bu cirolar yükseliyor, kabul, ama FT diyor ki, FT'deki yazıda diyor ki fakat diyor bir defa bu gelirlerin %20'sini diyor şeyle paylaşıyordu, Microsoft'a geliyor. Kalan %80'iyle diyor şu aradaki farklara dikkat edin. Bunlar işte yakıyor, para yakıyor dostlar. Yani buralarda bir finansman açığı var. Bu finansman açığına dikkat çekiyorlar ve daha da önemli bir şey söylüyorlar dostlar. Buna bir baktınız değil mi dostlar? Yorumlara da bir bakayım. Şöyle biraz ekranda tutayım. Tekrar söyleyeyim. Şu mavi noktalar Azure giderleri ya da data center maliyetleri diyelim. Şu toplam geliri, ama bu toplam gelirden de aslında daha az. Çünkü neden daha az? Bu toplam gelirin, cironun, çeyreklik cironun %20'sini gidiyor Microsoft'la paylaşıyor. Yani Microsoft'ta dediğim gibi çok iyi bir ata oynamış. Neyse. Asıl sorun şu FT'deki şeye göre. Bakın şurada da, yani zurnanın zırt dediği yer bu aslında. Şurada da dostlar bundan sonrası için bir şey var. Bundan sonrası için şunu diyorlar. Burada şu mavi şeyler tekrar bir şey. Şu mavi şeylerde görüyorsunuz burada bir açıklık var, bir gap var. 2031'e kadar aşağı yukarı bir gap var. Yani neticede para yakmaya devam edecek, zarar etmeye devam edecek diye böyle bir ifade edeyim. Tabii bir taraftan da ben grafiğin de renkleri de sizin gibi şey yapıyorum. Buna yayın öncesinde çok böyle alıcı gözle bakmamıştım. Ama şurada bakın bu gelirleri sürekli şeyle paylaşıyor OpenAI, Microsoft'la paylaşıyor. Dolayısıyla aslında bu Microsoft'u aşağıya çöktürün. Bu gap hiçbir zaman kapanmayacak aslında OpenAI'nin kendisi için. Yani sürekli olarak 2039'a gelse de buradaki bazı projeksiyonlarda 2039'a gelse de hala bir açığı olacak. Fonlama açığı olacak. Bir türlü gelirle gideri bu ki bu sadece bakın işletme giderleri değil. Sadece ve sadece Azure'daki giderlerinden yapılan bir hesaplamada diyorlar ki kardeşim 15 sene bile geçse, bütün projeksiyonlar gerçekleşse bile sadece sen Azure giderlerini bile karşılayamayacaksın diyor. Özetle dostlar, dediğim gibi bundan daha pek çok şimdi şey okumayalım. Tek tek detaylarına girmeyelim ama hep yapmaya çalıştığım şeyi yapıyorum ya. Bu özüyle ne diyorlar dostlar? Özüyle OpenAI'ın giderleri söylediklerinden çok daha fazla, düşünüleninden çok fazla diyor. Üstelik diyor gelecekteki ciro hedefleri tutsa bile diyor işte gelirleri giderlerini karşılamayacak ve sadece ve sadece data gelirleri bile giderlerini karşılamayacak diyor. Dolayısıyla bu önemli, biliyorsunuz pek çok daha işte şey olacak, yani bir sürü şeye para harcıyor. Sabit sermaye yatırımları olacak kendisinin. Yine işte personel giderlerinden tutun da şu giderlere, bütün işletme giderlerini düşündüğünüz zaman OpenAI sanki belini doğrultamayacak gibi geliyor dostlar. Bu tabii zaten bizim de hep şüphelendiğimiz, Financial Times'ta da sorgulanan şey, eyvallah ama illaki de hani başka perspektiflerden de bakmak lazım. Yani bu böyle OpenAI patlayacak demek istemiyorum ama şunu demek istiyorum. Evet, biz OpenAI'ın patlama ihtimalini ne ciddiyetle göz önüne almalıyız diyorum. Yani patlayacak, patlamayacak, gelecek nasıl şekillenecek bilme imkanımız yok. Patlamayacak da diyenler de, patlayacak diyenler de, kendinden çok emin konuşanlar da aslında hepiniz şunu bilin. Yani kim kendinden bu konuda geleceğin nasıl şekilleneceğinden emin gibi konuşuyorsa ya önünde bir küre var, bizim bilmediğimiz, kimsenin bilmediği bir küre var ya da kendi kendine ya narsist ya cahil ya başka bir şey, onu söyleyeyim. Ama burada gerçekten de şeyi ciddiye almak lazım. OpenAI'nin geleceği konusundaki şüpheleri ciddiyetle yaklaşmak lazım. Bir yargıda verirken çok dikkatli olarak dostlar. Yine Fatih Şahbaz Bey de demiş ki Michael Burry de amortismanı az gösteriyor diye. Ya aslında OpenAI'ye gerçekten Sam Altman, yani burada bazen sezgiler ve önyargılar da devreye giriyor. Sam Altman tabii ki biraz güvenilmez bir adam. Yani Burry güvenilir mi o da tartışılır ama diyor ki amortismanı az göster. Amortisman meselesi zaten bambaşka bir şey. Gerçekten o amortisman konusundaki yani işte bu şeylerin ömrü ne kadar vesaire vesaire. Çünkü bu ömürler tamam atıyorum. Şimdi teknik konulara girmeyeyim, kafanızı şişirmeyeyim dostlar ama yine özüyle anlatmak istiyorum. Siz bir server alıyorsanız, bir tane Blackwell alıyorsunuz. Blackwell 200'ün fiyatı ne kadar dostlar? Yani işte bir tane raf alıyorsunuz.
O rafı 5 sene kullanacağım diyorsunuz ama belki 3 sene kullanabileceksiniz. Yani 5 sene ile 3 sene arasında her sene amortisman yazıyorsunuz, düşünün. Arada dağlar kadar fark var dostlar. Dolayısıyla siz işte 5'te 1 amortisman kabaca yazarken birdenbire 3'te 1 yazmanız gerekecek. Bütün AI'ın çökebileceği bir senaryo bu. Yani pek çok şüphe var. Bu şüphelerden de bir tanesi de bu. Mesela Fatih Şahbaz işte Damodaran Hoca'ya dikkat çekmiş. Yazsa bu konuda ona güveniyorum. Aynen Fatih Bey, ama bakalım ya, bunların hepsini böyle şey yapmak lazım. Tabi burada şey de demek istemiyorum. Her zaman tekrar ediyorum. Burada OpenAI batabilir. Gerçi batmasa iyi olur. Bütün sistem batar. Ama bazıları fail edecek. Bazılarında tekrar böyle bir bütün bu yatırım şeylerini tekrar gözden geçirmek zorunda kalacaklar vesaire vesaire. Ama OpenAI'nin biraz işi sakat gibi dostlar. Bu konuda her zaman daha önceden de konuşuyorduk sizinle. Evet, herkes yatırım yapıyor ama işte Microsoft tabii ki, yani büyüklere baktığınız zaman ben büyükleri daha sağlam görüyorum. Çünkü serbest nakit akışı biliyorsunuz çok önemli. Serbest nakit yaratan şirketler bu yatırımları büyük oranda serbest nakitleriyle karşılayabiliyorlar. Microsoft örneğin büyük oranda. Ama bu konuda hiç zorlanmayan biliyorsunuz bir büyük var, o da Google. Rahat rahat yarattığı serbest nakit akışının %40'ıyla falan sadece devasa yatırımlarını fonluyor. Ben o açıdan mesela Google'ı ya da Gemini'yi daha avantajlı buluyorum. Zaten bir ekosistemi var ve giderek de daha iyi oluyor ama o yüzden hani bunlara dikkat etmek lazım. Anthropic yine hep konuşuyoruz. Çok sağlam geliyor. Sağlam geliyor derken işte koddan biliyorsunuz parladı. Kurumsal tarafı var. Daha sağlam sağlam böyle adımlar atıyorlar. Onlar da tabii gelecek sene 26 milyar dolarlık şey bekliyorlar. Az değil yani. Gelir bekliyorlar. Gibi gibi dostlar. Yani bu konuyu uzattık. Diyecekleriniz varsa deyin dostlar. Bu yine dün de OpenAI konuşmuştuk. Bugün de OpenAI konuştuk birazcık. Data merkezi yatırımları konuştuk.